Münih'ten selamlar. Bu sefer de dedim biraz da yaşadığım yerde video çekeyim. Şu ana kadar hep böyle gezdiğimiz yerlerde video çekiyordum. Ama artık Münih'te video çekmenin de zamanı geldi. Özellikle şimdi Noel dönemi. Bugün de sizinle Noel pazarlarını geziyor olacağız. Yanımda Sedat da var.
Merhabalar.
Birlikte size birkaç tane Noel pazarı gezip etrafı göstereceğiz bakalım. Evet Sedat, Noel pazarları hakkında biraz bilgi verir misin bize abi?
Valla Noel pazarları e, Noel'den bir ay önce aşağı yukarı başlıyor. Normalde yirmi beşinde olduğunu düşünürsek Aralık yirmi beş gibi, Kasım yirmi beş, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört o civarlarda başlıyor genelde.
Aynen.
Aa,
Şehrin içinde böyle onlarca Noel pazarı var. Genelde her semtin kendi Noel pazarı oluyor. O çok güzel bir şey. Yani şu an biz şehir merkezindeyiz. Marienplatz tarafındayız Münih'te. Burası daha böyle turistik. Hoş bugün pazar günü, o yüzden çok fazla turist de yoktur da.
Hava da soğuk birazcık. Evet.
Hava da soğuk, doğru. Daha çok yerel insanlar vardır. Ama şehrin her yerinde böyle küçük küçük Noel pazarları mevcut.
Yani genelde şey böyle hani mesela gün içerisinde akşam iki üç tane ya da dört tane değişebilir. Noel pazarı böyle e, ziyaret etmek çok mümkün.
Aynen. O
Yani tek bir yerde kalman çok gerekmiyor. Hepsi de birbirine çok yakın aslında. O yüzden
Aynen doğru. Böyle bir orada bir orada her yerde gezip bir şeyler yiyip içmek adına güzel olabilir.
aynen.
O zaman başlayalım, hadi gezelim.
Gezelim.
Evet Sedat, genelde e, Christmas marketlerde, Noel pazarlarında ne gibi yemekler oluyor abi?
Genelde e, sıcak şarap dışında e, sosisli çok var.
Doğru.
Onun dışında krep, burada gördüğünüz gibi krep ve tatlı çeşitleri çok mevcut.
Aynen, genelde böyle Nutellalı tatlılar çok oluyor değil mi?
Çikolata tarzı şeyler, aynen Nutellalı.
Senin tecrübende vardı galiba değil mi?
Aa, ve aynen krepçide çalışmıştım ben işe başlamadan aa, aşağı yukarı bir ay süresince çalışmıştım. Çok zorlu bir e, meslek diyebilirim aslında. Çünkü mesela hava çok soğuk.
Doğru, hava gerçekten.
Ceket giyemiyorsunuz çalışırken çünkü ceket rahatsız ediyor sizi. Ama aynı zamanda bazen sıcağa da maruz kalabiliyorsunuz. Bazen soğuk, bazen sıcak. Özellikle kış aylarında yani eğer krepçide çalışıyorsanız bayağı zorlu bir.
Doğru. Krebin ücreti ne kadar o zaman? Direkt bunu soralım sana. <laughs>
Valla sadece şekerli ve mesela limonlu krep var mesela.
Hı hı.
O üç dört euro civarıydı ben, ben çalıştığım zamanlarda.
üç dört euro. Şimdi galiba az önce baktım da beş altı euro falan fiyatlar ya.
Şimdi okey.
Enflasyon her yeri vurdu ya maalesef.
Alkollü krepler de var tabii. Onlar daha çok pahalı oluyor mesela.
Doğru olabilir.
Ama ortalama işte beş euro civarı falan diyebiliriz hani krepler için.
Anladım.
Anladım. Güzel. Evet, Nutellalı krebin fiyatı beş euroymuş.
beş euro, okey.
Biraz zam gelmiş ama normal. Sen ne zaman çalışmıştın abi?
Benim bir beş sene olmuştur. beş sene önce, aynen.
beş sene normal ya, aynen. beş senede iki euro, bir iki euro zam normal yani.
Evet evet.
Kabul edilebilir.
Dönere gel- gelen zam kadar değil.
Aynen ya, maalesef döner Almanya'da muhtemelen enflasyondan en çok etkilenen şey olmuş olabilir ya.
Biz geldiğimizde ne kadardı mesela döner?
Abi sanırım dört euro falan da aynen dört dört buçuktu, şimdi yedi sekiz euroya satılıyor döner yani.
dört buçuk euro falan, dört euro falandı. Yani neredeyse iki katı.
Aynen, ama tabii bu iki bin on dörtteki fiyattı, sekiz senede ikiye katladı.
Evet.
Türkiye'de muhtemelen sekiz senede döner bir herhalde beş on kat olmuştur ya.
Büyük ihtimalle aynen.
Evet, sıcak şaraplar mesela dört eurodan satılıyor. Onda fiyatlar hiç değişmemiş. Alalım şuradan. Şu anda da belediye binasının iç avlusundayız. Burada da ayrı bir Noel pazarı var. Aynı şekilde sıcak şarap falan satıyorlar. Bayağı güzel bir ortamı var.
Evet, şimdi de Odeonsplatz'ta iki tane daha Noel pazarı var. Onları gezeceğiz. Bu arada şeyi fark ettim ya, bayağı bir yer gezerken video çektim ama Münih'te şu ana kadar hiç videom yok. Bundan sonra biraz da Münih videosu çekiyor olacağım. Eğer sizin de fikirleriniz varsa veya görmek istediğiniz, duymak istediğiniz bir şeyler varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Odeonsplatz'a geldik. Burada da Rezidans diye bir yer var. Onun içinde güzel bir Noel pazarı var. Bakalım oraya gezeceğiz şimdi de. Evet, burası en popüler böyle Noel pazarlarından birisi olabilir. Genelde işten çıkan insanlar iş arkadaşlarıyla falan buraya geliyor. Direkt merkezde olmasından da dolayı.
Zu zweit wandern durch den weißen Winterwald. Schnee und Eis hört man knistern,
Zu Evet Sedat. Bu bugünkü üçüncü gezdiğimiz Noel pazarı.
Hı hı.
Bu eski çağ Noel pazarı diye geçiyor galiba. Gene Odeonsplatz'ta.
Hikayesini pek bilmiyorum ama.
Ben de açıkçası çok bilmiyorum ama genelde böyle dekorasyon olarak daha eski çağa ait kıyafetler vesaire var.
Aha.
Ondan sonra
Hatta onunla ilgili bir tiyatro da vardı böyle eski çağlardan kalma şeyleri, böyle replikaları olan tiyatro.
aynen doğru. Usul, usul kötü oldu.
Bak şu şuradaki adama baksana mesela.
<laughs>
Gör- gördün mü mesela? Hepsinde cap falan var. Ondan sonra kıyafetler değişik çalışanların.
Doğru. Aynen.
Sıcak şarabı koydukları mesela kazanlar çok farklı. Daha böyle eski tip.
Şey kadehleri de bayağı eski böyle şey.
Aha.
Evet Sedat, üç tane Noel pazarı gezdik. Hangisi favorin?
Favorim ikincisi aslında Residence Christmas Market.
Residence değil mi?
Ama şöyle bir şey var. Mesela çok kalabalıksa orası pek iyi değil. Eğer böyle kalabalık olmayan bir günde ziyaret edebilirseniz çok daha çok daha fazla keyif alabilirsiniz.
Orası daha... Bence de. Katılıyorum ya. Ben de mesela orayı daha çok seviyorum.
Hı hı.
Genelde bir de böyle işten sonra iş arkadaşlarıyla falan gidersen de bayağı keyifli oluyor orası. Güzel bir yer. Bir de en güzeli en sıcak yer orası abi.
Evet, çok rüzgar almıyor değil mi?
<laughs> Aynen, direkt böyle dört tarafı da kapalı olduğu için en güzel yer orası o açıdan.
Etrafı kapalı olduğu için.
Şu anda bilmiyorum, herhalde sıfır derece falan.
Kesin yani neredeyse kar yağacak bir hava var.
Bayağı serin. Aynen. Evet, bugünkü videoda böyleydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır.
Like